İçine gizlice girdik. Ama çöpçü bizi yakaladı. Buradan çıkmamız lazım.
Olamaz, bu kamyondan çıkış yok. Tekrar kafese girip burada kalacağım. Yapacak bir şey yok.
Açın kapıyı, açın.
Ha, siz de gelin. Artık siz de burada kalacaksınız. Sen bu kafeste kal.
Bırak beni, bırak. Bana ne yapacaksın?
Sana da yeni bir kafes oluşturalım bakalım. İşte kafesimiz hazır. Sen de burada kalacaksın.
Ha, neden böyle yapıyorsun? Bırak bizi gidelim, yalvarırım.
Benim kamyonuma gizlice girmenin cezası bu.
İyi de gizlice girmemizin bir sebebi var. Efekan'ı kaçırmıştın. Efekan benim oğlum.
Bu benim en doğal hakkım. Görmüyor musun, liste yaptım. Listedeki herkesi istediğim gibi kaçırabilirim.
Yok ya. Nereden senin hakkın oluyormuş?
Daha bitmedi, dur sen. Daha bir sürü kişiyi kaçıracağım.
Mecnun görüyorsun değil mi? Günlerdir bunu çekiyorum. Bu çöpçü resmen kafayı yemiş.
Kanka deli lan bu adam.
Neyse, şimdi özel bir plan uygulamak için gidiyorum. Burada uslu durun. Artık saklanmama gerek yok. Herkes beni öğrenecek.
Bu çöpçü kötü bir şeyler düşünüyor. Belli ki bir şeyler yapacak. Buradan çıkmamız lazım.
Babacım boşuna yorma kendini. Buradan çıkış yok.
Tek çaremiz Kerem komiser ya da dışarıdan birilerinin duyması. Biraz ses yapalım, ses çıkartalım. Baksanıza kamyonu da çalıştırdı, götürüyor bizi. Nereye götürüyor?
Baba aman diyeyim sakın ses yapma yoksa elektrik veriyor. Elektrik çarpmasını istiyorsan ses çıkartabilirsin. Kafeslerin yanındaki şalteri aşağı indirince kafeslere elektrik veriyor.
İşte kamyonu hareket ettiriyor. Bizi bir yere götürüyor. Nereye götürüyor bizi? Kötü bir şeyler yapabilir. Bu deli adamın elinden kurtulmamız lazım.
Bu şehirdeki insanların çöplerini toplamaktan sıkıldım. Artık herkes benim sadece bir çöpçü olmadığımı anlayacak. Özel bir yere gidiyoruz. Gizli bir konuma. Aylardır üstünde çalıştığım gizli projenin sonunda deneyebileceğim. Yıllardır bu şehirde topladığım çöplerle kendime bir hurda yığını oluşturdum. Şimdi bu yıllardır topladığım çöpleri kamyonumu geliştirmek için kullanacağım. İşte geldim burası. Yıllardır topladığım hurda parçalarıyla kamyonumu geliştirmeye başlayabilirim. <laughs> İşte başlıyoruz.
Nereye getirdi bizi? Neredeyiz biz oğlum?
Ben vallahi günlerdir burada olduğum için alıştım artık. Siz de alışsanız iyi edersiniz. Artık buradan çıkış yok. Ve çöpçünün ne yaptığını asla öğrenemeyeceğiz.
İşte sonunda içerideyim. Yıllardır topladığım çöp parçalarıyla böyle büyük hurda parçaları yaptım. Şimdi bunları kendi kamyonuma takacağım. Ay çok heyecanlıyım. Haydi bakalım cama takalım. <laughs>
Hı, ne oluyor lan dışarıda? Bu adam ne yapıyor? Kanka Efekan bu kamyona bir şey yapıyor galiba. Çıkalım buradan oğlum.
Lan oğlum bir şey yaptığı belli zaten. Ama ne yaptığını anlayamayız. Artık şunu kafanıza sokun. Buradan da çıkamayız. Bunu da anlayın artık.
<laughs> Çok güzel oluyor, çok güzel oluyor. Kamyonum artık güçlü olacak, daha güçlü olacak. Çok eğleneceğim. <laughs> Şimdi onlarda sıra, hadi. Artık benim akıllı kamyonum robot oldu. Artık kamyonumla çöp toplamayacağım. Artık insan toplayacağım. <laughs> Oo, yeni şapkam da çok yakıştı. Canım kamyonum benim, yeni mi aldın? Evet, artık bitti. Şehirden yıllardır topladığım çöplerle kendime bir robot yaptım. Kamyonumu bir robota çevirdim. Şu ihtişama bir baksana, gören de der ki çok zeki bir adamın kamyonu.
Ne oldu şimdi? Sallantılar durdu. Sesler de kesildi. Bitti galiba. Neyse ki bize bir şey olmadı. Ben sandım ki bu çöpçü çöp kamyonunu parçalıyor. İçinde biz de parçalanacağız sandım. Çok korktum.
Evet, artık gidebilirim. Dışarı çıkma vakti geldi. Evet canım kamyonum, hadi hazırım ben. Artık başlayabiliriz.
Ne oluyor lan? Bu kamyon neden yamuluyor şu anda?
Evet, hadi gidelim canım kamyonum. <laughs>
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Bu adam ne yaptı kamyona? Ne oluyor şu anda? Nereye gidiyoruz? Şu anda neden sallanıyoruz? Dışarıda ne olup bittiğini keşke görebilsek. Şuna baksana. Ne olduğu belli değil. Evet, artık Zeynep de taburcu oluyor. Artık evimize gidebiliriz. Neyse ki Zeynep'in durumu iyiymiş. Vücudunda sadece minik çatlaklar bulunuyormuş. Bu yüzden doktor alçıya aldı. Neyse canım ailem, eve gidelim de güzelce bir uyuyalım artık. Başka bir şey istemiyorum, çok yoruldum. Oh be, Allah'ıma şükürler olsun ki geldik evimize sonunda. Hı? Bir saniye ya. Çocuklar, Mecnun nerede? Mecnun yok. Ana harbiden lan Mecnun yok. Sen söyleyince fark ettim baba. Allah Allah, şimdi hatırladım da hastanede de yanımızda değildi. Nerede bu çocuk? Kerem, korkuyorum ben. Tamam tamam, durun, sakin olun şimdi, endişe etmeyin. Kerem komiser. Kerem komiser, bak çabuk buraya, kapıyı açın. Anlatmam gereken bir şeyler var. Fakir ne oluyor oğlum? Ne bu heyecan? Sakin ol. Ne oldu, kötü bir şey mi oldu? Kerem komiser, gördüklerime inanamazsın, şok olacaksın. Çok kötü şeyler oluyor. Bak anlatıyorum, iyi dinle. Aslı siz yukarı çıkın hadi. Ben fakirle konuşacağım, merak etmeyin, Mecnun'u bulacağım. Bak durumlar ciddi, iyi dinle beni. Heh, söyle dinliyorum fakir. Ne oldu, Mecnun'la bir şey mi oldu yoksa? Nerede gördün Mecnun'u? Fakir nerede Mecnun, ne olur söyle. Oğlum sen bana sakin ol diyorsun, kendin panik yapıyorsun. Dur dur, anlatacağım her şeyi.
Evet, Mecnun'u da gördüm. Nerede? Allah'ım, bu belalar neden bizim peşimizi bırakmıyor? Bak şimdi iyi dinle. Ben bu gece tam olarak şu arkamdaki yoldan geçiyordum. Neyse, ben buradan yürürken bir şey fark ettim. Mecnun ve Arda gece vakti bir işler karıştırıyor gibiydiler. Ben de başladım onları izlemeye. Ne işler karıştırdıklarını merak ettim çünkü. Tam bu sırada şu şehrimizin çöpçüsü var ya, onu gördüm. Meğerse Mecnun ve Arda gizlice onu izliyormuş. Tabii ben hemen saklandım beni görmesinler diye. Çünkü anladım bir işlerin ters gittiğini. Meğerse bizim Mecnun ve Arda kamyonun içine girmiş. Çöpçüden gizli kamyon içine girdikten sonra çöpçü de kamyondan bir ses duyuyor. Yani bizim çocukların sesini duyuyor. Hemen elindeki çöpü çöp kutusuna atıyor ve kamyona koşmaya başlıyor. Her neyse, sonra ben hemen izlemeye devam ettim. Çöpçü hemen kamyona bindi. Sonra çocukların sesini bir daha duymadım. Tabii ben merak ettim. Saatlerce çöp kamyonunu uzaktan izledim. Sonra sadede gel fakir, sonra ne oldu? Yoksa o çöpçü Mecnun'a bir şey mi yaptı? Ya dinle, anlatıyorum işte. Her neyse, aradan biraz zaman geçtikten sonra bu kamyon hareket etmeye başladı. Ben de dedim ki bu kamyonu takip etmem lazım. Arda ve Mecnun içinde. Burada bir uçan koltuk var. Kim bıraktı bunu? Çalışıyor mu acaba? Bununla takip edebilirim. Sonra ben çöpün kenarında bulduğum uçan koltukla bu kamyonu takip etmeye başladım. Valla uçan koltuğu da neden çöpe attılarsa gayet de çalışıyordu yani. Her neyse, ben bu kamyonu yukarıdan uçarak takip ettim bu sırada. Tabii ki kamyon benim takip ettiğimi görmedi. Şehrin arka tarafına bir yerlere gidiyordu. Üstten sinsi bir şekilde takip ettim onu. Hani bizim şu güvenli sığınak var ya. He he, şu Nuri Doğrul Caddesi'ndeki mi? Yok, orası güvensiz sığınak. Güvenli sığınak mı? Güvenli sığınak. Tamam oğlum, ne bağırıyorsun, düzgünce anlatsana. Ya şu şehri sular bastığında Hasan Usta'nın yaptığı güvenli sığınaktan bahsediyorum. Tamam anlat sen. Neyse, üstten bu çöpçüyü takip ederken çöpçü bu bahsettiğim güvenli sığınan oralara gitti. Ama benim onu takip ettiğimi hiçbir şekilde görmedi. Var ya, bu uçan koltuk çok işime yaradı. Kendimi çok zeki ilan ettim o sırada. Ulan ne zeki adamım be. Fakir lütfen gereksiz detay verme. Tamam tamam. Sonra da içeriden garip sesler duydum işte. İçeri giremedim tabi. Çünkü içeri girersem beni görebilirdi. İçeriden böyle robotik sesler geliyordu, anlamadım. Robotik sesler mi? Evet, robotik sesler vardı. Kesici delici sesler gibi mi? Yok yok, robotik sesler. Lan nasıl robotik işte, onu soruyorum. Ya Kerem komiser, ne bileyim, robotik ses işte, Allah Allah ya. Gidelim, çok merak ediyorsan bakalım. İyi tamam gidelim bakalım. Oğlum Mecnun da orada, Arda da orada, onları kurtarmamız lazım. Kerem aşkım, çocuklar uyudu. Ne oldu Kerem, Mecnun'un yerini öğrenebildin mi? Aslı aşkım, galiba öğrendim. Ama siz evde kalın. Bu gece şehir çok tehlikeli, hemen geliyorum ben. Nereye gidiyor şimdi bu ya? Acaba fakirle ne konuştular, duyamadım Gel Kerem komiser gel, gideriz hemen. Uçan koltukla gideceğiz. İşte bak, uçan koltuk burada. Oğlum güvenli mi bu? Fakir oğlum saçmalama, ikimizi taşıyacak mı bu? Aşk olsun Kerem komiser, neden taşımasın? Çöpten buldum diye taşımaz sanıyorsun. İyi tamam hadi tutundum. Çalıştır. Çalışmıyor bu. Aa bozulmuş herhalde. Neyse gel hadi yürüyerek gidelim. Yok yok dur. Şimdi tamir ederiz biz onu. Evet işte bu tamir oldu. Şimdi gidebiliriz, sıkı tutun. Oğlum sen tamir edene kadar sabah oldu, hava aydınlandı. Yapacak bir şey yok. Gidelim de çocukları kurtaralım. İşte gidiyoruz. Oğlum çok korkutucu bu. Düzgün sür, düşmeyelim. Fakir zor tutunuyorum zaten, yan yatırma şunu. Ne yapayım Kerem komiser, böyle sürülüyor. Dönmemiz lazım. Uf inşallah düşmeyiz ya. Düşmeyiz düşmeyiz, merak etme. Sen tutunmaya devam et. İniyoruz. Dengeyi kaybettim. Allah'ım sen koru bizi. Ulan senin uçan koltuğun batsın. İyi misin Kerem komiser? Bir şeyin yok ya. Şuraya bak fakir. Çöpçünün kamyonu değil mi bu? Eyvah! Ne olmuş bu kamyona?
Her şey yeni başlıyor.
Fakir koş koş.
Gelin bakalım buraya.
Eyvah!
Bunca yıl bu şehrin çöpçülüğünü yaptım. Artık intikam zamanı.
Fakir çabuk şu evin arkasına geçelim.
<laughs> Yakaladım sizi. Şimdi siz de kamyona giriyorsunuz. İşte bu kadar. Herkes gibi sizi de kamyona hapsettim. <laughs>
Neredeyiz lan biz?
Ne oluyor?
Burası neresi böyle? Arda! Baba siz de mi yakalandınız? Kerem komiser sen de mi buradasın? Son umudum sendin Kerem komiser. Arda oğlum sizi kurtarmaya çalışıyorduk. Biz de yakalandık. Bu kamyon var ya çok değişik bir hal almış. Hem de ne değişik, robot gibi olmuş.
Oğlum bu çöpçünün amacı ne? Şehirdeki herkesi bu çöp kamyonun içine hapsedecek.
Bir şeyler düşünelim artık, sayımız gitgide çoğalıyor. Bu çöpçünün amacı ne anlamadım ama şehirdeki herkesi yakalamaya çalışıyor galiba. Evet olabilir. Zaten var ya dün geceden beri uyuyamadım. Çok uykum var. Hastanede geçirdik geceyi. Zeynep taburcu olduktan sonra eve geldik ama sonra fakir zili çaldı. Sonra da buraya geldik. Dışarıda şu anda sabah mı oldu yani? Ben hala gece sanıyordum. Evet evet sabah oldu çoktan. Şu anda şehirdeki insanlar daha uyuyorlardır bile. Sabahın körü daha. Hı, ne oluyor? Neden sallanıyor bu? Ne yapıyor bu çöpçü?
Vallahi ne olduğunu biz anlamıyoruz çünkü içerideyiz ama sanırım bir robota dönüşüyor. Siz dışarıdayken görmediniz mi?
Yok, robota dönüştüğünü görmedik. Ah be babacım, sana demiştim işte. Bu adamda bir şey var demiştim. Neden inanmadın bana? Zamanında bana inansaydın bu çöpçüden sonsuza kadar kurtuluyduk. Neyse neyse, artık bunları düşünmeyelim. Buradan kurtulmanın yolunu arayalım.
<laughs> İşte ben geldim. Şu zamana kadar beni hep ezdiniz. Bana kötü davrandınız. Çöpçü olduğum için hep beni aşağıladınız. Ama şimdi bir çöpçüden çok daha fazlasıyım. Beni şu ana kadar hep ezdiniz. Bu şehirdeki herkes artık bunun bedelini ödeyeceksiniz. Uyanın çabuk, herkes uyansın. Artık zavallı bir çöpçü olmadığımı göreceksiniz.